Ali Necati. Anneciğim benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne peki?
Ya ben çok sıkılıyorum.
Tamam.
Baban evde yok.
Hı.
Baban evde yok ama markete gitti. Birazdan gelir.
Hı.
Ben diyorum ki babam marketten gelmeden önce şu evi dağıtsak.
Hı. Tamam. Tamam.
Evimizin her yerini döksek.
Tamam.
Sonra seninle birlikte bir yere mi saklanıp babanı beklesek?
Tamam olur.
Korkutalım mı onu?
Tamam.
Hadi, hadi başlayalım.
Hadi bakayım. Kumandalı bir yere koyalım.
Ama yere yavaşça koyalım.
Ağacı bile.
Dur, önce ağacı da evet, önce şu yastıkları yere atalım.
Anne ağacı da şey ki. Sen yastıkta yat, ben ağacı deviririm.
Hadi ağacı yavaşça düşür. Yavaşça, yavaşça düşür ama, tamam mı?
Tamam yavaş.
Aynı düşürülmüş gibi, hırsız gelmiş gibi olsun evimiz. Arkadaşlar biz şimdi Ali Necati ile birlikte babamız markette. Babamız marketten dönmeden şu evimizi dağıtıp oraya hırsız gelmiş gibi yapacağız.
Bakayım.
Daha sonra onu korkutacağız. Ali şunları da şöyle yapalım. Bak şöyle şuraya devirelim ki sanki böyle şey olmuş gibi. Ha, biri yerde olsun, biri burada. Şu YouTube plaketini de şöyle koyalım.
Bu da bununla da böyle şöyle.
Evet, onları da öyle koy. Evet, doğru.
Bunu da şöyle yere koyalım.
Evet, onu da yere koy. Gel bakalım şu yastıkları da atalım ama. Şu yastıkları da at şöyle. Onu da at. Çok da at. Aa, bilgisayar.
Evet.
Bilgisayarı alalım.
Yere.
Burada bunu da yere koyalım.
Yere.
Bir saniye.
Şimdi telefonu da yere koydum.
Şöyle benim telefonum kapatalım. Kapatalım ki baban aradığında ulaşamasın. Ya da yok, evet yere koyalım, burada kalsın. Şöyle.
İşte bunu da şöyle.
Evet. O masayı da devirelim.
Şöyle şöyle.
Şu sandalyeyi de dur. Çekil. Biz sandalyenin altına saklanacağız ya. Kendimizi şöyle korunacak bir şey yapalım. Şu sandalyeyi de çıkaralım, gel buradan. Biz masanın altına saklanırız. Bizi görmesin diye. Bunu da böyle çekip ortaya koyalım. Bence şu ortaya atalım. Geç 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 geç. Babanın ödü kopsun geldiğinde.
Nereye koyacağız?
Bunu da buraya şöyle atalım. Heh. Tamam, bu oda halloldu. Gel mavi odaya. Gel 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 gel. Kapı da böyle açık bırakalım sonra. Geldiğinde korksun. Dur, buldum. Gel gel gel. Şu tutacağın ucundan kitaplığın. Kitaplığın ucunu tut. O tarafa geç. Geç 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 geç. Evet. Heh. Bu böyle kalsın. Kitaplığı da dökelim.
Ve mavi oda.
Sıra mavi odada. Evet.
Benim telefonum.
Kaktüsü ellemeyelim ama şu. Şu kaktüs kalsın.
Evet.
Şunu şöyle atalım. Şunu şöyle bırakalım.
Bu kolonya.
Şunu şöyle devir. Kolonyayı da at yere. At yere. Gel bu yastıkları.
Şuraya koyalım.
Onu da yere koy. Evet, bütün eşyaları eve hırsız girmiş görüntüsü yapacağız arkadaşlar.
Ve yere koyalım şunu.
Şöyle. Onları da at anneciğim. At anneciğim. Çok korkacak.
Küllü diye koyalım. Küllü diye koyalım.
Küllüğü de yere koy. Ay yazık ama değil mi? Olsun. O bize şaka yaptı, kışkırttı bizi.
Evet.
Sıra on bizde. Şimdi babam marketten geldiğinde bu evi böyle görürse şu sobayı da şöyle devirelim.
Bak. Yere.
Devir o yastıkları da. Koy anneciğim. Aferin oğluma. At, at yerlere. At.
Her yerde at.
Tam böyle hırsız girmiş de hani bir şeyler arıyor, bulamıyor ya. Her yeri böyle didik didik ediyor. O görüntüyü verelim. Haydi. Heh.
O yastığı da döküyorum.
Döktün mü? At onu da. At onu da. Aferin.
O da böyle dökeyim.
Şimdi yanıma gel.
Döktüm onu da.
Ay küllük de mi döküldü? Ay neden yaptın?
Anne. Anne özür dilerim. Anne daha çok olsun diye.
Gerçekten olsun diye ama her yeri pis etti.
Anne yıkarız.
Neyse tamam, hadi gel.
Anne sileriz.
Hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Sileriz oraları da.
Şimdi sıra geldi.
Gel gel.
Gel bakalım ha. Buraya. Gel, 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 gel. Şunu da yere at.
Tabuş. Kasat.
Şuraya. Şuraya koy.
Koş.
Heh. Al şöyle açık koy onu. Aç. Aç böyle.
Tamam.
Açık kalsın ki atılmış, fırlatılmış gibi olsun. Heh. Koy oraya. Evet. Ayakkabılar. Ayakkabılıkta bir şey yok. Şu şapkanı da al bunu şuraya atalım. Buraya. Böyle. Tamam. Şunu da alalım. Şu sepeti de buraya at.
Yere de şöyle at.
Heh. Bunu at yere at. Diğer türlü at ki ters dönsün. Kaldırıp fırlatılmış gibi. Heh. Ters dönder, ters dönder, ters dönder. Heh. Şöyle vurmuşuz gibi. Tamam. Tamam. Şimdi geç bakalım. Her yerde aldı mı bir bakalım. Kitaplık düşmüş.
Buralar da.
Ay Ali, eve gerçekten hırsız girmiş gibi oldu.
Tamam, buralar da dağıtmış.
Bakar mısın? Burada dağılmış. Yatak odasına girmeyeceğiz. Çünkü yatak odasında değil, burada saklanacağız. Gel. Evet, şimdi diğer odaya bakalım dağılmış mı?
Bağmış.
Hem de ne biçim dağılmış.
Evet.
Bilgisayarlar, yastıklar. Ali şu koltuğu da indirelim. Gel, gel. Tut ucundan. Geç karşıma.
İndireceğiz mi?
Dur şunu şuraya koyalım ki baban geçemesin.
Anne indireceğiz mi?
Biz masa. Evet, masanın altında saklanacağız ya.
Anne nasıl?
Hadi 1, 2, 3, indir.
3.
Dur. Dur ben alttan tutayım. Tut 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 tut.
Anne, anne.
Yan çevir, yan çevir. Heh. Bakayım.
Tamam. Tamam. Şimdi tam oldu işte. Sanki hırsız gelmiş de ya şey koltuğun altına bakmış gibi, tamam mı? Şimdi baban gelir. Baban gelmeden önce halledik. Aa, bir şeyi unuttuk.
Ne gibi?
Senin bunu dağıtmadık. Dur, onu nereye dökelim biliyor musun?
Anne dökerim şu.
Masanın üstüne dök, gel. Gel bunun hepsini masaya ser. Hırsız içini aramış gibi olsun. Bozuk paraları görünce bırakmış gibi olsun. Şöyle atalım. Tamam. Şimdi tam oldu işte. Bakayım görüntüye buradan. Dur bakalım. Ay, eve hırsız değil, 10 tane hırsız girmiş gibi oldu Ali Necati.
Anne ben de bakayım öyle bir.
Gel. Gel bir bak bakayım buradan. Ben gelince ne yapacağız biliyor musun?
Anne yapamazsan diyeceğim.
Masanın altına saklanacağız ki bizi görmesin.
Tam burada zaten.
Yo yo, şu masaya onu da dağıt. Evet, onu da dağıt. Dağıt onu da.
Burada zaten.
Evet.
Ay ya.
Heh. Aynen öyle. Baban zannedecek ki hırsız eve girmiş, bir şeyler çalmaya çalışmış, bizi kaçırmış. Biz yok olacağız çünkü görünmeyeceğiz.
Evet.
Tamam mı? İşte babamız da geliyor arkadaşlar. Babamız da geliyor.
Allah Allah.
Şimdi geldi.
Kapı niye açık ya? Pencere falan her yer açık. Ne oluyor ya? Ne olmuş burada böyle ya? Ne olmuş böyle? Resimler. Aa! Allah, ne olmuş? Fatoş! Ali Necati! Her yer dağılmış. Ya ne olmuş evde? Fatoş! Allah'ım ne olmuş burada? Bu her yer dağılmış. Fatoş! Ali Necati! Neredesiniz? Eve birileri girmiş. Evi dağıtmış. Nerede bunlar ya? Oğlum neredesiniz? Buraya paraları dökmüşler. Paralar burada. Eşyalar dağılmış. Fatoşlar Necati'yi kaçırmışlar. Başka hiçbir şeye dokunmamışlar Allah'ım. Ne yapacağım şimdi ben? Kim yaptı bunu? Telefonum nerede? Aa, Fatoş'un telefonu burada. Telefon kapalı. Telefonu da bırakmış. Paraları bırakmış. Kesin bunları kaçırdılar. Lan ben şimdi ne yapacağım ya? <laughs> Ne yapacağım? Polis. Polisi aramam lazım. Polis telefonu nerede?
Ali sessiz ol, sakın sesini çıkarma.
Hemen aramalıyım. Hemen aramalıyım. Hemen. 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 Kaçtı ya, kaçtı, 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 kaçtı. 155, hayır 112 oldu artık. 112. Alo. Alo. Merhabalar. Ya benim evime hırsız girmiş galiba. Evet, evet, evet. Tamam, hiçbir şey almamış. Tamam da kardeşim, evde çocuğum ve eşim yok. Onları kaçırmış yahu. Evet. Tamam. Tamam. Tamam, adresi veriyorum. Evet. Evet, o adresteyiz. Lütfen çabuk ekip gönderin.
Baba polisi arıyor Ali.
Çabuk. Ben karakola gelsem? Biraz acele ederseniz çok sevinirim. Lütfen. Tamam, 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 kolay gelsin. Allah'ım ne yapacağım şimdi ya? Neredeler bunlar ya? Kim yaptı bunu bize? O hırsızı bulacağım. Onu mahvedeceğim. Ne yapacağım ben ya? Duramıyorum yerimde ya.
Ali baban çok üzülüyor şu an.
Ben sinirleniyorum.
Ne yapacağım ben ya?
Bir şey yapmıyor.
Bekleyelim mi daha? Korksun mu biraz daha?
Allah'ım ya. Ah, her yeri dağıtmış. Eşimi götürmüş. Oğlumu götürmüş. Seni bulunca mahvedeceğim. Şuna bak. Şuna bak. Kim yaptı bunu bize ya?
Sessizce çıkalım mı ne dersin çok? Yazık ama.
Kim yaptı bunu bize?
Polisi aradı.
Allah'ım ya.
Biraz daha korksun.
Ah kalbim. Ah. Bana bir şeyler oluyor ya.
Arkadaşlar Ali Necati çıkmıyor.
Ah. Of. Ambulansı da mı arasaydım? Ah. Ah.
Ali babam kalp krizi geçiriyor, çık.
Ah. Ah.
Ali babana bak, hastalanacak.
Ah.
Çabuk yavaşça çık.
Ah.
Sessizce.
Ne?
İbrahim. İbrahim.
Vallahi biz de attık.
Biz sana şaka yaptık ya.
Ha böyle şaka mı olur?
Ay.
Gelin buraya!
Nasıl ter içinde kaldın korkudan.
Ah kalbim.
Yok yok, sen Ali su getirelim babana.
Ah.
Kolonyayı getir.
Of.
Koş, mavi odada kolonya var, çabuk.
Ah.
İbrahim şaka yaptık.
Ah.
Hey.
Ah.
Korkma hey.
Polisi aradım.
Biliyorum.
Ah.
Dur dur dur.
Ah.
Tamam tamam Ali kolonyayı getir çabuk.
Ah. Ah.
Ali kolonyayı getir. Getir, aç.
Ah.
Aç kolonyayı.
Ah.
Aç dökelim babana. Aç.
Ah.
Aç. Yaslan şöyle.
Ah.
Yaslan.
Yaslan ben de uzanayım.
Ay.
Ay biz sana şaka yapmak istedik. Çok mu korktun?
Baba istersen herkesin göstereyim.
Çok mu korktun?
Çok.
Sen istersen her şeyi göstereyim.
Ay. Evet.
Seni var ya, seni mahvederim çocuk, böyle şaka mı yapılır ya?
Sen sana her yeri,
Tamam, dök kolonya dök şöyle biraz.
Ah.
ben sana biraz her yeri göstereyim mi?
Ali Necati bir göster bakayım.
Her yeri göstereyim mi sana?
Gördüm.
Bak.
Gördün mü?
Kanka bu araba der.
Gördüm.
Göster.
Beni de takip et. Bu araba.
Ah.
Güzel olmuş mu?
Mahvetmişsin ortalığı. Ben de sana sürpriz yapmıştım.
Bak bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa da bak.
Ay baban da sana sürpriz marketten bir şey almış.
Kinder sürpriz yumurta aldım sana.
Oo!
Ali.
Baba da için
Ali biz babanı korkuturken baban da sana bak ne almış marketten. Kinder sürpriz yumurta almış.
Evet baba.
Ya.
Baba da için göstereyim mi sana?
Aa.
Ya.
Bunu
<laughs>
Aa.
ben döktüm ona.
Gerçek olsun diyor anne diyor, küllüğü de bocattı. Babamız korkudan bayıldı. O yüzden ben şimdi babamızla ilgileneyim bir. Kendine gelemiyor hala. Şaka yaptık.